Hikaye şöyle başladı. Ben İstanbul Belediyesi Konservatuvarı Tiyatro Bölümü ile İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini beraber okudum. Bu yıl benim sahnede profesyonel olarak ellinci yılım. Bugüne kadar yüzden fazla oyun sahneye koydum. Birçok oyunda rol aldım. Bunun yanı sıra gayet tabii televizyon dizileri ve sinemada da oynadım. Ama kendimi en iyi, en mutlu, en kendime güvenir biçimde hissettiğim yer daima yönetmen koltuğu oldu. Tiyatro iyidir, iyi gelir. Sadece oyuncuya iyi gelmez, sadece yönetmene iyi gelmez, seyirciye de iyi gelir. İşte ben bu iyi insanların oluşturduğu mesleği yapmaktan ömrümün sonuna kadar mutlu olacağım. Bunu bana bu sevgime karşılık tiyatro tanrısının verdiği bir hediye olarak görüyorum. Şimdi bu ustaların böylesine biz çıraklara el verdiği bir mesleğe ihanet etmek mümkün olmaz. Bugün dünyaya yeniden gelsem yine tiyatroculuğu seçerdim. Sahne Arkası programının genç yapımcıları böyle bir öneriyle gelince mutluluk duydum. Mutluluğumun nedeni şu. Bu yıl benim sahnede profesyonel olarak ellinci yılım. Yani kent oyuncularıyla birlikte gittiğimiz Merzifon turnesinde ilk yevmiye zarfımı aldığımdan bu yana tam elli yıl geçti, elli birinci yıla girdik. Bu süre içinde özellikle yönetmen olarak, aynı zamanda oyuncu olarak tiyatroda son derece mutlu bir elli yıl geçirdim. Hani Muhsin Ertuğrul hocamızın dediği gibi bugün dünyaya yeniden gelsem yine tiyatroculuğu seçerdim. Benim de aynı şekilde mottom olabilir yeni deyimle. Hikaye şöyle başladı. Ben İstanbul Belediyesi Konservatuvarı Tiyatro Bölümü ile İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesini beraber okudum. O zaman öyle bir imkan vardı. Asıl sevgilim tiyatroydu ama hukuku da ihmal etmedim. Her ikisini de zamanında bitirdim. Ve o zamanlar daha konservatuvar tiyatro bölümünde okurken bölüm başkanımız içinde, e, nurlar içinde yatsın Yıldız Kenter'in özellikle yönlendirmesiyle bütün vaktimiz tiyatronun en parlak döneminde bile Kenter Tiyatrosu'nun kulislerinde, sahnesinde, gişesinde, koltuklarının arasında ve hatta ve hatta girişteki küçük kitapçısında geçti. Tiyatroya dair tabii ki okuldan çok iyi öğretmenlerle, Melih Cevdet Anday, Çetin İpekkaya, Yıldız Kenter tabii başta olmak üzere çok iyi öğretmenlerle eğitim aldık. Büyük yararını gördük. E, nurlar içinde yatsınlar ama asıl tiyatroyu ustalarımızın da dediği gibi o tahtanın üzerinde öğrendik. Ee, öğrendiğimiz en önemli şeylerden biri yalnızca nasıl oynayacağımız ya da nasıl sahnede davranacağımız değildi. Kulis ahlakı nedir onu öğrendik. Tiyatronun yazılmamış kuralları nedir? Centilmenlik tiyatroda ne demektir? Ee, ve en önemli düsturu hocalarımız bize öğrettiler. Tiyatro bir ihtiras mesleğidir. Bu çok doğal ama ihtirasınız hiçbir zaman aklınızın önüne geçmesin dediler. Ben bunu hayatım boyunca uygulamaya çalıştım. Bugüne kadar yüzden fazla oyun sahneye koydum. Birçok oyunda rol aldım. Bunun yanı sıra gayet tabii e, televizyon dizileri ve sinemada da oynadım. Ama kendimi en iyi, en mutlu, en kendime güvenir biçimde hissettiğim yer daima yönetmen koltuğu oldu. Çünkü Meslektaşlarım zaten bilirler ama tiyatroya heveslenen arkadaşlarım da mutlaka buna katılacaklardır. Oyuncu yönetmenin yardımıyla o rolün kendinden istediği dünyayı kurar. Yönetmense bütün dünyayı kuran kişidir. Herkese ayrı ayrı düşünür ve hayalini bir büyük kapsam olarak ele alır ve sahnenin üzerine taşır. Tiyatronun yine biraz önce söylediğim gibi yazılmamış kurallarından biri yönetmenin mutlak hakim, hatta tiyatrocuların deyimiyle diktatör olduğudur. Olmak zorundadır çünkü gemiyi açık denize çıkarıp sonra da limana götürmekte sorumlu olan kaptan odur. Ha ben kendi yönetmenliğimde benim benimle birlikte çalışan arkadaşlarım bunu çok sık söylerler. Çok demokratik ve yumuşak bir yönetim tarzını tercih ettim. Çünkü bu işin sevgiyle üretilmesi gerektiğine inanıyorum. Herhangi bir mizansende, herhangi bir rolün yorumunda bir parlak fikir bir başka arkadaşımdan geldiği zaman memnuniyetle uygulayarak, hatta adını da söyleyerek, işte bu Ahmet'in fikri, bunu böyle yapalım diyerek yapmaya çalıştım. Bunun da her zaman yararını gördüm. İki türlü yararını gördüm. Bir, tabii ki prodüksiyonun o noktada daha iyi, daha verimli olmasını sağladık. İki, oyuncularla aramda kurduğum bağ beni son derece mutlu etti. Çünkü biraz önce de söylemeye çalıştım. Bu hakikaten bir aşktır, bir sevgidir ve bu mesleği sevmeden yapma ihtimali yoktur. Tesadüfen bu mesleğe girmiş de sevmeden bu işi devam ettirmekte olan hemen hemen hiç kimseyi görmedim. Çok uzun yıllar şehir tiyatrolarında çalıştım. İstanbul Büyükşehir Belediyesi Şehir Tiyatroları'nın bir dönem müdürlüğünü yaptım. Bunun yanı sıra yönetmen olarak çok uzun yıllar çalıştım. Orada o ödenekli tiyatronun çatısı altında bile tiyatrocuları esas hayatta tutan şeyin heves, disiplin ve çalışkanlık olduğunu gördüm. Şunu iddia ediyorum, yetenek dediğimiz şey soyut. Yani resimde yetenek başka bir şey. Çünkü o göz, o ressamın gözü benim gördüğüm perspektiften fazlasını görüyor. Müzikte yetenek tartışılmaz. Müzik kulağı diye bir gerçek var. Onun duyduklarını ben duymuyorum. Ama tiyatroda yeteneğin önünde daima zeka ve çalışkanlığın geldiğine inanıyorum. Zeki ve çalışkan bir oyuncunun başaramayacağı hiçbir rol yoktur. Hayat bunu bana kanıtladı. Ben de bu kanıtı sevgiyle destekliyorum. Çünkü öyle şu rolü ben oynarım, bu rol ona uygun değil filan diye bir takım söylenen şeyler geçici küçük sebeplerdir. Herkes için her rol vardır. Örneğin benim tiyatromda bu yıl yirminci yılını bitirdiğimiz Kedi Sahne Sanatları'nda e, öyle arkadaşlarımız var ki elli yaşından sonra bu mesleğe heveslenmiş, başlamış ve o kadar ciddi çalışmış ki bugün son derece prensipal roller oynuyorlar. Sadece bizde değil, dışarıda da. Dolayısıyla e, tiyatronun geldiği bu konumda, üç bin beş yüz yıllık yaklaşık bu kadim sanatın geldiği bu konumda bir gerçekle yüzleşiyoruz. O slogan boşuna bir slogan değil. Tiyatro iyidir, iyi gelir. Sadece oyuncuya iyi gelmez, sadece yönetmene iyi gelmez, seyirciye de iyi gelir. İşte ben bu iyi insanların oluşturduğu mesleği yapmaktan ömrümün sonuna kadar mutlu olacağım.
Tiyatro ile ilk tanışma tabii e, lise olur. Genellikle öyle olur. İlkokuldaki müsamereleri saymıyorum. Hatta internetin yazmadığı bilgileri de aktaralım. Ayrıca bir yığın yanlış bilgi de var internette. Aracılığınızla bir tanesini hemen düzelteyim. Benim doğum günüm olarak nedense on dokuz Mayıs, on dört Mayıs gibi tarihler var. Ben on dört Eylül bin dokuz yüz elli iki doğumluyum. Bunu düzeltmiş olalım. Sonra yine internetin o kendi karmaşası içinde yazılmayan şey, benim hayattaki ilkokulu alırsak ilk rolüm bir müsamerede sonbahar rolüydü. <laughs> Sonra ona rol demek nedenli doğru olur bilmiyorum. Lisede, yani benim okuduğum sevgili okulum İstanbul Erkek Lisesi'nde bu tür e, tiyatro çalışmaları çok ciddiye alınır, desteklenir ve mutlaka ve mutlaka her sene en az bir oyun hazırlardı öğrenciler. Ve bu oyunları da genellikle o zaman şehir tiyatrosundan gelen profesyonel abilerimiz, üstadlarımız yönetirdi. Biz disiplini, tiyatro disiplini mesela ilk orada öğrendik. Sonra geçen zaman içinde tabii iyi bir seyirci oldum. Çok küçük yaşlardan başlayarak çok iyi bir seyirci oldum. Ve hayatımda mutlulukla anlattığım anılardan biri şudur ki, benim ciddi olarak ben bu dünyanın içinde olabilir miyim diye heveslendiğim Yaygara yetmiş, yani bin dokuz yüz yetmişte Dormen Tiyatrosu'nun oynadığı Yaygara yetmiş müzikali ki yedi kere seyretmiştim. Müzikalin yönetmeni Haldun Dormen'le çok yıllar sonra sahne arkadaşı olduk. Ben yönetmen, oyuncu olarak veya karşılıklı iki oyuncu olarak çok uzun yıllar birlikte çalıştık. Bunu bana bu sevgime karşılık tiyatro tanrısının verdiği bir hediye olarak görüyorum. Ondan sonra tiyatro meselesi konservatuvarda tabii daha biraz ciddi hal almaya başladı. O zaman kendi aramızda tiyatro grupları kurduk. İlk grubumuzun adı amatör oyunculardı. Orada da mesela biraz vaktinizi alacağım ama çok sevgiyle andığım bir şeyi söylemeden geçemeyeceğim. Biz Bir Komiser Geldi diye sonra benim tiyatromda da oynadık. E, Priestley'in çok ciddi bir oyununu oynuyoruz. Bir İngiliz aristokrat ailesinin evinde geçiyor. E, Şehzadebaşı'nda o zaman tiyatro vardı, bir tiyatro binası. Bir günlüğüne oraya kiraladık, gittik prova yapacağız. O tiyatroda iki üç sene devamlı olarak Nejat Uygur rahmetli oynuyordu. Biz tiyatroya gittiğimiz zaman Nejat abi de oralardaymış. Hoş geldiniz filan falan. Oyunu sordu. İşte dedik böyle böyle Priestley bir o İngiliz oyunu oynuyorsunuz filan. Sonra biz panolarımızı, dekorumuzu kurmaya başladık. Çocuklar İngiliz evi böyle olmaz dedi. Durun bakayım, çekilin kenara. Boyayı, fırçayı ve ek panoları getirterek alıp bizim dekorumuzu yeniden boyadı. Ben bunu ömrümün sonuna kadar hatırlayacağım. Bu işi doğru yapalım. Hadi bakalım kolay gelsin dedi. Yanaklarımızdan öpüp gitti. Şimdi bu ustaların böylesine biz çıraklara el verdiği bir mesleğe ihanet etmek mümkün olmaz. Zaman zaman aramızdan kendi kibrine kapılıp, kendi e, nasıl diyelim kötü duygularının esiri olup bu işi kötüye kullanan meslektaşlarımız çıkmadı mı? Çıktı. Her meslekte vardır. Ama bu işi gerçekten seven insanlar işte böyle ustaların yolundan yürümeye devam ediyorlar.
E, hayatım boyunca ben aynı şekilde e, hele yaşım ve kıdemim belli bir noktaya geldikten sonra öğrenci yetiştirmeye ve genç oyuncularla onlara yol açmak üzere çok ciddi çalışmaya hep talip ve istekli oldum. Bunu da yapmayı başardım. Çok uzun yıllar e, sevgili Can Gürzap ve Arsen Gürzap'la birlikte kurduğumuz Diyalog adlı eğitim kuruluşunda hem topluluk önünde konuşma hem tiyatro dersleri verdim. Sonra bayağı otuz küsur yıla yakın. Sonra diğer topluluklarda, özel konumlarda bu dersleri vermeye devam ettim. Bizim tiyatromuzun bünyesinde vermeye devam ettim. Ders vermekteki tırnak içinde de amacım şuydu: bu işle tanışmalarını sağlamak. Sizin programınızın e, varoluşundan istifade bir bilgiyi paylaşmak isterim örneğin. E, konuyla alakası var, onun için paylaşmak istiyorum. Mesela konservatuvara, tiyatro bölümlerine yani giriş kursları var. O giriş kurslarında çoğu zaman gerçekten bir tiyatro kursu konseptinde çocuklar çalıştırılıyor. Oysa konservatuvar giriş sınavı demek bu işe adaysınız demektir. Dolayısıyla orada size öğretilmesi gereken doğru nefes kullanımıdır. Bir rolün nasıl algılayacağınız, nasıl yorumlayacağınızdır. Dolayısıyla bu çocuklar sanki bir tiyatro oyununda oynayacakmış gibi o kurslarda bu başlık altında çalıştırdıkları zaman şu hatalarla jürinin karşısına geliyorlar. Ben jürilerde de bulundum özellikle. E, dekoruyla, kostümüyle kendince bir parçayı, bir oyunu hazırlıyor, oyunun bir parçasını, makyajını yapıyor, yerinde müzik çalıyor yanında ve o rolü tabii ki çok ham bir oyuncu adayı olduğu için genellikle de abartarak oynuyor. Dikkat etmediği en önemli şey sesi duyuluyor mu? Diksiyonu nasıl? Nefesi yetecek mi? Ve bütün bu çabalar sonra hüsrana uğrayıp da sınavı kazanamayınca hakikaten anlamıyorlar. Niye kazanamadık? Gayet basit. Gireceğiniz sınav konservatuvar bitirme sınavı değil. Konservatuvara giriş sınavı. Dolayısıyla sizden, Yıldız Hoca'nın yine nur içinde yatsın kulaklarını çınlatalım. Sizden ham malzemeniz isteniyor. Örneğin hoca erkeklerin, özellikle öğrencilerin sakal ve bıyık bırakmasına son derece karşıydı. O maske nötr derdi Fransızcadan, yani yüzünüzün nötr halini göreyim ki ben bir ressam olarak onu boyayabilecek paleti oluşturayım. <clears throat> Genç kızlarımızın, genç kız oyuncu adaylarımızın saçlarını kısacık ya da iddialı kesmelerine karşıydı. Uzun normal bir saçınız olsun ki ben oraya göre onu adapte edebileyim. Bu bir tiyatro gerçeği. Hakikaten bir tiyatro gerçeği. Onun için dilerim genç meslektaşlarımdan, meslektaş adaylarımdan bu programı izleyecek olanlar olursa ki eminim olacaktır. E, o zaman e, buna dikkat etsinler lütfen. Şimdi yine sınavlar yaklaşıyor. Öyle büyük hazırlıklar yapmak yerine doğru insanlarla doğru, e, doğru parçalar çalışsınlar. E, yönetmenliğin en hoş tarafı şudur. Yönetmen hayal kuran ve yorum yapan insandır. Dolayısıyla yaratıcı tarafı insanı çok besler, çok heveslendirir. Ben hep insanlara anlatıyorum, tiyatro dışı insanlara. Çünkü hep aynı espri yapılır. İşte provaya gidiyorum dersiniz. Ya bir oyun çıkaracaksınız, otuz gün kırk gün prova yapıyorsunuz. Ne lüzum var? Doğrudur, dış dünyaya öyle gelir. Oysa o işin nasıl ilmek ilmek işlendiğini ve bunun aslında bu keşifleri yaparak yönetmenle oyuncuya nasıl bir zevk verdiğini bilmezler. Bilmedikleri için böyle konuşurlar.
Önünüze ne olursa olsun diyelim Hamlet sahneye koyacaksınız. Bütün dünyada binlerce defa sahneye kondu. Ülkemizde de kaç defa. Çok farklı versiyonlarla. O zaman siz yönetmen olarak diyeceksiniz ki ben ne yapmak istiyorum? Bunun sınırları ne? Elimdeki malzeme, oyuncular ne? Hangi sahnelerde nasıl oynayacağım? Bütün bunu bir araya getirerek bir inşaatı yapmaya başlıyorsunuz. Ben şöyle bir benzetme yapmak istiyorum. Doğruluğu tartışılabilir ama yönetmen mimardır, oyuncular mühendis. Yani asla kalfa, usta, çırak falan değil. Onlar teknik insanlardır. Öğretilen şeyin, çizilen konseptin çok doğru uygulanması için bütün donanıma sahiptirler ve yaparlar. Oysa diğeri mimardır, uçabilir. Çatısını şöyle yapayım, bahçesini böyle yapayım. Dolayısıyla o yaratıcılığın insana verdiği zevk, yönetmen olarak beni hakikaten mesleğime gerçekten ama inanarak bunu söylüyorum ve bütün samimiyetimle yapmam için neredeyse tek sebep. Sabahleyin e, yine Haldun Dormen'in, Haldun abinin kulaklarını çınlatalım. Onun çok güzel bir lafı vardır. Sabahleyin uyandığım zaman o gün provam, oyunum ya da dersim yoksa berbat bir güne başlıyorum demektir. Çok doğru. Tiyatroculuk öyle, hani aşk maşk diyorsak işte bu öyle bir meslektir. Tiyatro sizi motive eder. Hele yönetmenseniz, benim en sevdiğim dönem, genellikle yönetmen arkadaşlarım da bunu e, onaylayacaktır tahmin ediyorum. Prova sürecidir mesela. Oyun oynandıktan sonra tamam, bitti artık, teslimsiniz. Her ne kadar benim gibi yönetmenler oyunda, oyun arasında da vıdılar, şurayı çıkaralım, bir daha oyuna bunu yapalım derler ama ne olursa olsun asıl yaratım süreci zahmetlidir. Kan, ter ve gözyaşıyla örülüdür ama o prova sürecidir ve insana verdiği tatmin hissi çok yüksektir.
Harika. Çok çok.
Ee, şöyle bir şey var, tiyatroda e, birçok oyun yönettim gerçekten, hem şehir tiyatrolarında hem özel tiyatrolarda hem kendi tiyatromda. Bunların içinde ayrım yapmak çok kolay değil. Ama ben de çok iz bırakan bir iki oyunu sevgiyle anmak isterim. Bir tanesi Eugene O'Neill'in Günden Geceye adlı oyunudur. Şehir tiyatrolarında Gencay Gürün'ün çevirisiyle Toron Karacaoğlu, Nedret Güvenç, Yalçın Boratap, Arif Akkaya, Nergis Çorakçı gibi çok iyi bir kadrodan sahneye koymuştum. Çok e, zor bir oyundur. Çok gerçekten zor bir oyundur. Çok iç içe geçmiş ruhsal örgüler söz konusudur. Öyle iyi bir kadroyla iyi bir iş çıkarttığıma inanıyorum. Onu sevgiyle anımsarım. Sonra kendi tiyatromda Reşat Nuri Güntekin'in Çalıkuşu adlı eserini sahneye koydum. Orada da değişik bir reji anlayışı vardı. Sahnede üç tane Feride vardı. Yani Feride'nin çeşitli yaşları ama bir flashback anlamında değil. Her biri diğer yaşını seyrederek hep sahnede var oluyordu. Dolayısıyla o yaştaki Feride'nin yaptığı diyelim hata, küçük Feride'de şaşkınlık, büyük Feride'de ise aa işte öyle yapmıştım ifadeleri uyandırıyordu. Seyirci hiç yadırgamadı. Beni çok e, korkuttular ev seyirci, üç Feride'yi birden sahnede niye kabul etsin? Onu da çok sevgiyle hatırlıyorum. Bir de tabii e, son iki tane oyun var ki benim baş tacım onlar. Biri Öyle Ozanlar Derneği. Hala oynuyoruz. E, bir tanesi de Yaprak Dökümü. Bunlar benim çok sevgiyle hatırladığım oyunlarım.
Tiyatro yaşayan bir süreç. E, Kedi Sahne Sanatları yirminci sezonunu tamamlarken e, halen Kibarlık Budalası'nı yaklaşık on sekiz yıldır yedi yüz elliyi aşkın e, performans sayısıyla oynamaya devam etmekte. Ölü Ozanlar Derneği sekizinci sezonunu bitirdi. O da iki yüzüncü oyuna yaklaşıyor. Bu yılki oyunumuz Yaprak Dökümü yeni başladı ama devam edecek uzun soluklu bir oyun olduğu ortada. Şimdi biz tiyatrocuların klasik dönemindeyiz. Biz bu kaydı yaptığımız sırada bir tür sezon sonu. Bizim için sezon sonu demek gelecek sezon ne yapacağız anlamına gelir. Biraz önce bu programa katılmadan önce de yetkili arkadaşlarımla onun toplantısını yapıyorduk. Gelecek sezon içinde şimdiden saptanmış iki tane oyunumuz var. Bir Slovak yazarın ilk kez oynanacak bir oyunu, Marilyn Monroe'nun Kısa ve Mutsuz Hayatı adında. Bir tane de e, Çehov'dan çok, onun öykülerinden, bir öyküsünden derlenmiş güzel bir oyun, Kuğuların Şarkısı. E, böylesine hoş bir programa katılmaktan büyük bir onur duydum. Radni ve Kemal kardeşlerime teşekkür ediyorum. Ve programın, bu tür programların hatta hepsinin biraz daha genişletelim, uzun soluklu ve bol izleyicili olmasını diliyorum.